Sayın seyirciler, göğüs cerrahisi uzmanı Doktor Kemal Temür Türken İnegöl Devlet Hastanesi'nde göreve başladı. Doktor Temür Türken, hastanede bu bölümde yaşanan sıkıntıyı çözmek için çalışacaklarını ifade etti.
Doktor Kemal Temürtürken, göğüs cerrahi uzmanıyım. 1968 Ankara doğumluyum. İlk ve orta öğretimi Ankara'da tamamladım. Üniversite Sivas Cumhuriyet Üniversitesi mezunuyum. İhtisası Heybeliada Göğüs Hastalıkları ve Göğüs Cerrahi Merkezi'nde göğüs cerrahi uzmanı olarak bitirdim. Yaklaşık 2 yıldır da Güneydoğu'da, Mardin'de çalışıyordum. Şu anda İnegöl'deyim. Göğüs cerrahisi ile ilgili elimden geldiği kadar bütün problemleri çözmeye çalışacağım.
Hasta potansiyeline baktığımızda İnegöl'ü nasıl buldunuz hocam?
Hasta potansiyeli olarak tabii göğüs cerrahisi hastalıkları olarak çok büyük bir yoğunluk olmamasına rağmen hava kirliliği, işte bir takım faktörlerde dikkate alındığı zaman ciddi anlamda bir göğüs hastalıkları potansiyeli var. Tabii bunların hepsi de cerrahi endikasyon gerektirmiyor ama bir takım travma hastaları, trafik kazaları, o tür tabii ki müdahaleler göğüs cerrahisinin hasta grubuna giriyor. Elimizden geldiği kadar bu tarz hastalara yardımcı olmaya çalışacağız.